Azerbaycan ordusu karşısında ağır bir yenilgiye uğrayan Ermenistan'dan kayıp haberleri gelmeye devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Servisi Başkanı Albay Vagif Dargahli, Ermenistan Askeri Komutanlığı, cepheden kaçan askerlerine karşı silah kullanma emri verdi açıklamasını yaptı. Ermenistan'ın askeri komutanlarının işgal edilen topraklar ile Ermenistan arasındaki yollarda komuta mevkileri kurduğunu söyleyen Dargahli, buradaki amacın kaçan Ermeni askerleri durdurmak olduğunu söyledi. Komuta mevkilerinde de kaçmaya çalışan bazı askerlerin infaz edildiği, bazılarının yaralandığı kaydedildi. Ermenistan'ın Rusya Büyükelçisi Vardan Toganyan da Moskova Konuşuyor radyosuna verdiği demeçte, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ sakinleri için acilen bir tahliye planı ve insani koridorlar üzerinde çalıştığını söyledi. Ermenistan Devlet Başkanı Armen Sarkisyan da Türkiye'nin Azerbaycan'a savaş uçaklarıyla destek verdiğini söyledi. Sarkisyan, yalnızca Azerbaycan'dan değil Türkiye'den de her gün siber saldırıya uğradıklarını öne sürüp şu ifadeleri kullandı. Maalesef, NATO üyesi Türkiye'nin Azerbaycan'a insansız hava araçlarıyla destek verdiğini duyurmam gerekiyor. Türkiye ayrıca personel, danışman ve savaş uçaklarıyla da Azerbaycan'ın yanında. Her Ermeni, Osmanlı İmparatorluğu'nun hayaletinin geri dönüşüyle yaşıyor dedi.